Merhaba, hoş geldiniz. Adım Babacan. Türkmenistan'dan geliyorum. Medipol Üniversitesi'nde İngilizce öğretmenliği okuyorum. İnşallah bugün Türkmenistan çayını deneyimleyeceğiz. Bizde çoğunlukla yeşil çay tüketiliyor. Çay yapmak için bizim Türkmenistan'da çaynak diyoruz buna. Bir tane çaydanlık lazım. Bir tane de kase diyoruz. Şöyle. Yağlı diyenler de var. Bir de sıcak su ve yeşil çay lazım. Yeşil çay Çin'den geliyor normalde bize. Yani daha çoğunlukla Çin'den alıyoruz. Şimdi yapılışını da göstereyim. Yeşil çay yapımında mesela herkes açık içmek isteyen daha az koyar. Fazla demli isteyen de böyle bir, bir buçuk kaşık. Şimdi çay demledikten sonra bizim kültürümüzde olan bir şey. Hatta bunun daha iyi demlenmesi için yapılıyor olabilir. Şöyle alıp 3 defa tekrar geri koyuyoruz. Daha iyi demlenebilmesi için. Ondan sonra 5 dakika 10 dakika bekletiyoruz böyle. Demleniyor zaten. Daha fazla hızlı soğuması için kullanıyoruz. Siyah çay da kullanıyoruz. Siyah kara çay diyoruz biz orada. Aynı şekilde demlenişi benziyor. Şeker kullanmıyoruz. Şeker gerekmiyor zaten yeşil çay için. Tansiyonu olanlar zaten siyah kara çay kullanıyor. Yanından böyle pişi, navat şekeri kullanıyoruz. Şekşeki ya da kuru üzüm gibi. Yanında işte çoğunlukla navat şekeri dediğimiz şöyle.
Navat hangisi oluyor?
Şurada hemen göstereyim.
Gösterseniz.
İşte bu navat şekeri. Bunu ufak ufak yapıyoruz. Bunu kullanıyoruz. Yeşil çayın belli bir saati yok hocam. İstediğin zaman böyle sabahtan akşama kadar, mesela ben sabahtan akşama kadar tüketiyorum.
Yanında ne yeniyor? Bu nedir?
Bu pişi.
Bu yeniyor.
Aynen.
Başka?
Bu kuru üzüm, ceviz, kuru yemişler kullanılıyor.
Kara çay mı daha çok, yeşil çay mı?
Daha çok fazla yeşil çay tüketiyorlar. İşte o iklimin sıcaklığı ya da soğukluğuna göre. Söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah bir tadına bakın nasıl olmuş.
Evet, bunları kullanıyoruz.
Bunu hocam koyduğun zaman normal bardaktan daha çabuk soğuyor bu. Onun için kullanıyoruz. Yani bizde bardak hiç kullanmıyoruz. Neredeyse sıfır. Bizde çok nadir olsa da böyle hani siyah çayla süt karıştıranlar var.
Bölgeye göre değişiyor mu?
Değişiyor, evet. Bölgeye göre değişiyor. Afiyet olsun. Söyleyeceklerim bu kadar. Evet. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.